Selam millet, Alphan Ecevit ve imkansızı yaptılar.
Sence yaptın mı?
Galiba.
Sence yaptım. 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 Kaydı da, oldu da. <laughs> Yaptım, sonunda yaptım Allah'ım.
İmkansızı iki kişi yaptı. Eren ve Burak. İkisi de aynı gün yaptı. İkisine de helal olsun. Ama Eren daha erken yaptı birkaç saat.
Yaptım.
Onun için Eren'i tebrik ediyorum.
Yaptım. Kaydı da, oldu da.
Videoları birkaç kişiye gönderdim. Cameron Card'a gönderdim. Beyler şeye gönderdim. Dustin Watson benim arkadaşım. Ace'e gönderdim. Bir de en son Raşad'a gönderdim ama Raşad da daha az önce gönderdim. Döndüğünde fotoğrafını çeker gönderirim size. İkisi de hep herkes yaptığınızı söylüyor. İşte bazıları Burak daha iyiymiş diyor. Bazıları Eren daha iyi dönmüş diyor falan. Ama ben daha iyiye bakmıyordum. Ben ilk kim yapacaksa ona bakıyordum. Ve ben kimsenin bu hareketi yapabileceğini tahmin etmiyordum. Onun için çok mutlu oldum. Ya, ve mutsuz oldum. Çünkü hiç ulan paten verme. Kendime paten alamıyorum, size paten alıyorum. Helal olsun. Sonuna kadar helal olsun. Eren'in zaten karbonları varmış. Ona patene ihtiyacı yokmuş. Ben de ona ve okuduğu için paten miktarı kadar para gönderdim hesabına. Onun dışında Burak, sen de bol bol paten kayacağım. Kendimi kötü hissediyorum. Sanırım bu yüzden ben sevmiyorum çekiliş yapmayı, böyle şeyleri. Çünkü bazı şeyler havada kalıyor. Herkese veremiyorsunuz. Bir şeyler dağıtamıyorsunuz. O da beni mutlu etmiyor. İki arkadaşım da çalıştı bu hareketi yapmak için, denemek için ve Burak'ın bende görüntüleri yok. Eren'inkileri yapacağım bugün. Bir göstereceğim size ne kadar uğraştığını, ne kadar denediğini bu hareket için. Burak, bana gönderirsen sen de bir transferden seninkinin de videosunu yapıp seninkini de paylaşmak isterim. Çünkü iki arkadaşım da çok uğraştılar. Lütfen eğer siz de yaptıysanız, denediyseniz bana story'nizde paylaşıp beni tagleyin veya bana gönderin, çok sevinirim. Sonunda belki bütün herkesin denediği bir şey de yaparız. Ne kadar çok kişinin denediğini de görmüş oluruz. Bu da ne kadar çok patencinin etrafta olduğunu ve neler yapabildiğinizi göstermiş olur bize, hepimize. Güzel olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi size Eren'in başlıkları, bana gönderdiği başlıkları söyleyeyim. Deneme 1, deneme 2, deneme 3, gözüme takılan fail'lar, net olarak başardığım video, yapmak üzere olanlar. Size kaç gigabyte olduğunu söyleyeyim mi bu dosyanın? Bir tek o şeylerle. 4 GB. Burada 4 GB'lık görüntü var ve ben hepsini koymaya çalışacağım. Kaç tane hareket denediysen Eren. Hepsini koyacağım ve bir görün ne kadar büyük bir emek var bunun içinde. Burak, sana da diyorum, diğer katılan, deneyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve kendimi de sırtımda vuruyorum. Çünkü hepinizi dışarı çıkartıp paten kaydırdım.
Hepinizi. Gerçekten agresif patencilerin hepsini dışarı çıkarıp paten kaydı. Ve benim amacım pateni olmayan veya pateni olan veya urbancılar değil. Agresif patencilerin dışarı çıkıp paten kaymasıydı. Kayboluyoruz, gidiyoruz. Bir sürü adam var, bir sürü yetenek var. Kayboluyoruz. Beyler yapmayın ya. Kayın, kayın. Ben bakın kaymaya başladım. Bundan sonra daha çok kayacağım, daha çok kayacağım. Ve yine Eren ve Burak ikinize de çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Lütfen bırakmayın. Hayata da böyle bakın. Eğer bir şeyi isterseniz ve köpek gibi çalışırsanız olur. Bazen kazanamayabilirsiniz ama Cameron Card gördü, ikinizi de gördü ve tie, it's a tie, ikiniz de kazandınız aslında. Ama önemli olan zaman ve süreydi. Benim o sırada bir de telefonum kapalıydı bu arada. Ben çekimdeydim dün. Telefonum kapandığı için iyice her şey karıştı. Onun için ancak bütün açıklamayı yaptım ve story'de öyle kısa bir açıklama, anlatma yaptım. Öyle. Evet, şimdi Eren'in ne kadar denediğini görün bir şu hareketi.
Tek de yapıyormuşum ne? Bir tane daha.
Fazla.
Yanlış yere.
Oo. Bekle.
Sen fotoğraf mı çekiyorsun?
Bir daha yapacağım. Son parça gelecekmiş.
Kayıyor böyle, düşerken geri oradan.
Yaptım. Yaptım. Kaydı da, oldu da. <laughs> Yaptım sonunda yaptım Allah'ım.
Ve yani ufak ödüller, paten biraz büyük oldu. Ufak ufak yapanlara aslında verecektim, böyle daha da iyi olurdu. Ama paten güzel, doğru birine gitti en azından. Evet, ben Alphan Ecevit. Beni desteklemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Lütfen videoları likelayın. Benim için çok önemli. Dislike değil ama like. Tamam mı? Like atarsanız videolarda onlar gözüküyor. Gözükmüyor sanmayın. Dislike'lar da gözüküyor, like'lar da. Yorum atın. Ve katıl butonum düğmem var artık. Yani bana katılabiliyorsunuz. Düşünmeniz yeter. Şey değil. Ama ne olursa olsun böyle şeyler hem maddi olarak hem manevi olarak insanları motive ediyor, destek oluyor. Yaparsanız da ne güzel, yapmazsanız da hiç dert etmeyin. Seviyorum sizi. Esen kalın efendim.